Cihangir İslam ve Ali Türkşen partilerinden biliyorsunuz istifa etmişti. Bu isimlerle ilgili dikkat çeken bir iddia var. Bu isimler Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçecekmiş. Parti meclisinde görev alacaklarmış. Halk Web internet sitesi bu konuyla ilgili dikkat çeken bir kulis haberi yayınladı. Haber şu şekilde. CHP kulislerinden edinilen bilgilere göre ertelenen kurultayın ikinci haftasında, Nisan'ın ikinci haftasında gerçekleşmesi bekleniyormuş. Koronavirüs salgını nedeniyle CHP olağan kurultayını erteledi biliyorsunuz. Nisan ayının ikinci haftasında yapılması bekleniyormuş. Bunun yanında genel başkanlık için en güçlü adayın Kemal Kılıçdaroğlu kurultayda asıl yarış parti meclisine girmek olacak. O kurultayda zaten Kılıçdaroğlu'nun seçileceğini cümle alem biliyor. Koltuğa oturduğu andan itibaren delegeleri kendi kontrolüne aldı. Kendisi gibi düşünen isimleri delege yaptı. Herkesi partiden tasfiye etti. Ulusalcıdır, işte ne bileyim Muharrem İncecidir, değişmesini isteyen kişilerdir. Onların hepsi yok edildi. Kendisini destekleyen delegeler iş başına getirildi. Onlar da kadın kolları başkanlığım gitmesin, gençlik kolları başkanlığım gitmesin, ne bileyim işte teşkilat başkanlığım gitmesin, aman üyeliğim gitmesin, aman şuyum gitmesin, aman buyum gitmesin diyerek 10 seçimde kaybetse, 30 seçimde kaybetse Kılıçdaroğlu'nun gitmesini istemezler o delegeler. Hiç yani kendimizi burada oturup kandırmayalım. CHP'de bir değişim olacak da genel başkan değişecek diye. 10 senedir Kılıçdaroğlu o koltukta oturuyor. Yeter artık, çekilmesi gerekiyor. Değişmesi gerekiyor. Ama ne yapıyorlar? Her seçimi kaybettikten sonra teşkilat başkanlarını değiştiriyorlar. Teşkilat görevlilerini değiştiriyorlar. Suç genel merkezde hiç mi yok? Teşkilat başkanları mı suçlu? İl başkanları, ilçe başkanları mı suçlu? Ama kafa bu şekilde olduğu için biz yine bir haber okumaya devam edelim. Kılıçdaroğlu'na ve genel merkeze muhalif olan Gelecek İçin Biz grubu ve Muharrem İnce parti meclisinde önemli sayıda koltuk elde etmek için ittifak yapmış durumda. Bunun yanında genel merkezinde parti meclisi için sürpriz hamleleri bulunuyor. Balyoz ve Poyrazköy kumpası mağduru eski SAT komandosu emekli kurmay albay İYİ Parti'nin kurucu üyesi Ali Türkşen'in Cumhuriyet Halk Partisi'ne üye olduğu bir süredir partililer tarafından dile getiriliyor. Halk Web'in ulaştığı bilgilere göre İYİ Parti'den istifa eden Türkşen İstanbul'da bir ilçe başkanıyla uzun bir görüşme yaptı. Görüşmenin ardından CHP'ye üye olduğu konuşulan Türkşen'in parti meclisi üyesi olmak istediği önemli bir iddia. Türkşen İYİ Parti'den istifa ederken siyasi hayatını sonlandırdığını söylemişti. Siyasete veda ettiğini söyleyen Türkşen'in CHP kurultayıyla tekrar ortaya çıkması beklenirken fikrinin neyin değiştirdiği merak konusu deniliyor. Öte yandan Saadet Partisi'nden istifa etmişti Cihangir İslam.
Saadet Partisi'nden ülkede yaşanan sorunların çözümüne dair partisiyle arasındaki metot ve görüş farklılıkları olduğunu söyleyerek istifa eden Cihangir İslam'ın CHP'ye katılacağı belirtiliyor. Cihangir İslam'ın Kemal Kılıçdaroğlu'nun listesinden parti meclisine gireceği öne sürülüyor diyor. İddia bu şekilde. Cihangir İslam CHP'ye katılır mı? Ali Türkşen CHP'ye katılır mı bilmiyoruz ama Halk Web, Cumhuriyet Halk Partisi'ne yakınlığıyla bilinen internet sitesi Ankara kulislerini sarsacak iddiayı bu şekilde duyurmuş.